Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? İyi, umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle aktüel ürünlerini inceleyelim. Evet dostlarım, ilk ürünümüz baharatlık ve bardaklık rafı 90 lira. Emaye tencere seti 18, 20 ve 24 santim boyutlarında 80 lira. Dostlarım, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Sizlerden ricam lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. İçi bagaj organizer başucu düzenleyici 20 lira. Kaymaz tabanlı 150-233 santim boyutlarında 100 lira. Boy aynası 40'a 120 santim boyutlarında 70 lira. Su ısıtıcısı 100 lira. Mutfak önlüğü seti 10 lira. Ahşap 3 ayaklı abajur 40 lira. Lüks kuğulu model havluluk 13 lira. Modern havlu seti dörtlü 50 lira. 9 parça kupa seti 70 lira. Lavabo ve küvet fırçası 10 lira. 9 santim boyutunda sufle kasesi 2 adet 10 lira. Ahşap desenli 5 parça banyo takımı 50 lira. Ayaklı kek fanusu 30 santim boyutunda 40 lira. Altılı pasta tabak seti 45 lira. Bambu standlı fincan takımı 20 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı 70 lira. Döküm baton kek kalıbı 29 lira. Mini ipli el rondosu 12 lira. Pirinç süzgeci 10 lira. Orta boy valiz 89 lira. Metal kapaklı TV ünitesi genişliği 160, yüksekliği 49 santim boyutunda 250 lira. Mutfak çöp kovası 18 litre kapasiteli 20 lira. Ayakkabı saklama çantası 12 bölmeli 10 lira. Kapaklı kulak çubuğu düzenleyici 10 lira. 24 santim boyutunda derin tencere 60 lira. Mega derin büyük çelik tencere 30 santim boyutunda 80 lira. Kupa tanesi 8 lira. 3 adet buzdolabı düzenleyici 12 lira. Soyacak seti 20 lira. Ayaklı sunum tahtası 20 lira. Bone kupa 12 lira. 7 parça salata seti 50 lira. Granit gözleme tavası 36 santim boyutunda 80 lira. 6 parça sofra servis tabağı 42 lira. Desenli sıvı sabunluk 20 lira. Üçlü bambu kalp çerezlik 23 lira. Fırın eldiven seti 20 lira. Ayakkabı rafı 20 lira. Philips Azur buharlı ütü 226 lira 95 kuruş. İkili ahşap çiçekli çiçek rafı 20 lira. Dolap içi çekmece raf örtüsü 10 lira. Yakut 5 bıçaklı paslanmaz el rondosu 20 lira. Demlik 900 ml kapasiteli 45 lira. Gri 4 katlı metal raf 20 lira. Küp şeker maşası 10 lira. Kadife küçük takı çantası 20 lira. Krema pompası 7,5 lira.
Tuvalet kağıtlığı ahşap 20 lira. Dörtlü ahşap saplı sepet 15 lira. Mini fırın Luxell markasına ait turbo özellikte 40 litre iç hacmi bulunmakta, 196 lira. 30 santim boyutunda delikli ikili pizza tepsisi 25 lira. Baton posta kek fanusu 15 lira. Sunum kurabiyelik 25 lira. Isıya dayanıklı cam demlik 28 lira. Arzum ekmek kızartma makinesi 169 lira 95 kuruş. Ekmek kutusu 60 lira. İkili banyo paspası 30 lira. Teflon tavası 28 santim boyutunda 42 lira. Örgü bulaşıklık 15 lira. Brownie kek kalıbı 29 santim boyutunda 25 lira. Emaye üçlü saklama kabı seti 55 lira. Vakumlu bölmeli altılı kahvaltılık seti 25 lira. Granit balık ve börek tavası 32 santim boyutunda 65 lira. Kulplu mini damacana 2.3 litre kapasiteli 9 lira. Korkmaz tost makinesi 4 farklı kademe ayarı bulunmakta 260 lira. 6 parça çelik tencere seti 14, 16 ve 18 santim boyutlarında 125 lira. Korkmaz çaydanlık takımı 2.9 litre kapasiteli 129 lira. Porselen dörtlü bardak 20 lira. Titanyum tencere 26 santim boyutunda 80 lira. Ayaklı askılık 50 lira. Dörtlü masif askılık 12 lira. Bambu ikili tuzluk seti 12 lira. 7 parça granit tencere takımı 18, 22, 26 ve 26 santim boyutunda yine tava bulunmakta 142 lira. Dekoratif ahşap saksıda iki renkli gül 30 lira. Çelik mutfak seti 4 parça 35 lira. Açılır kapanır sürgülü tabaklık 20 lira. 5 raflı kitaplık 75 lira. Güneşlik 170-260 santim boyutlarında 40 lira. Ahşap tepsili altılı kahvaltılık 30 lira. Taşlı gold şamdan üçlü set 55 lira. Üçlü standlı kaşıklı baharatlık 27 lira. Altılı su bardağı seti 28 lira. Piramit tekli avize 40 lira. Ahşap tabaklık 13 lira. Süzgeçli cam demlik 900 ml kapasiteli 20 lira. Ahşap altılı bardak altlığı 12 lira. Pirinç süzgeci 9 lira. Çanta zigon sehpa ve yanında oturma taburesi 160 lira. 4 katlı plastik kara sebzelik 30 lira. Katlanır faraşlı fırça 20 lira. Un ve şeker eleği 12 lira. Kelebek saat 50 lira. Emaye çaydanlık takımı 100 lira.
Mutfak gereçleri seti 25 lira. 4 katlı oyuncak dolabı 20 lira. İkili yastık kılıfı 15 lira. Kesme tahtası 40 santim genişliği bulunmakta, 29 lira. Fırın eldiveni ikili set 20 lira. Dijital saç düzleştirici 55 lira. Katlanabilir laptop sehpası 80 lira. Kalorifer petek üstü raf 40 lira. Meşrubat bardağı seti dörtlü 18 lira. İki parça sahan set 18 ve 22 santim boyutlarında 70 lira. Ayarlanabilir kare ikili set 28 lira. Tepsi 22 lira. El havlusu seti üçlü 15 lira. 4 kişilik mutfak masası takımı 750 lira. 6 adet büyük kase takımı 25 lira. Dörtlü zigon sehpa seti 95 lira. Üçlü ahşap mumluk raf düzenleyici 15 lira. Karıştırma ve saklama kabı 35 lira. 2 kişilik lokumluklu kahve fincan takımı 25 lira. Bebek puset taşıma seti 95 lira. 19 santim boyutunda meyvelik 12 lira. Porselen 4 bölmeli servis sosluk 50 lira. Çantalı kamp ve balıkçı seti 60 lira. Fantom elektrikli süpürge 100 lira. Çalışma masası 120 lira. Granit tart kalıbı 26 santim boyutunda 30 lira. Vakumlu beşli erzak saklama seti 48 lira. Altılı su bardağı seti 20 lira. Kulplu turuncu kupa 10 lira. 32 parça piknik seti 30 lira. Çift kişilik nevresim seti 50 lira. Antibakteriyel el ve yüz havlusu seti 30 lira. Altılı peçete seti 25 lira. 3D ay masa lambası 20 lira. Ve böylece videomuzun sonuna geldik dostlarım. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.